Merhaba arkadaşlar. üç dedim videonun başında ama neyse arkadaşlar, e, bugün nasıl para hilesi yapılır Car Parking Part iki. Daha önceden yapmıştım, o fazla şey değil. Böyle fazla hızlı değil. Yazıyorlar böyle Discord'dan falan. Hızlı değil falan yazıyorlar. Ben de o zaman daha hızlı. Siz yapmayacaksınız hiçbir şey. Kendisi yapacak tamamen. Şimdi ilk önce Play Store'a giriyoruz. Buraya otomatik tıklama yazıyoruz. Otomatik tıklama yazıyoruz. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Otomatik tıklayıcı yazın. Karşınıza hangisini indiriyorsunuz? Şunu indirin. Hatta ben de güncelleme gelmiş şansa. Bunu indirin. Bakın beş megabayt falan bir güncelleme gelmiş. elli şey on, yirmi iki, kırk iki. Böyle bu yüklenecek. Bakın hatta çok işe yarıyor. Car Parking'de Car Parking diye bir bir oyunda falan. Bakın. Bu uygulamayı bir dakika. Ben bir videoyu kapatıp geleyim çünkü bir ayarı kapatacağım size göstermek için. Görüşürüz. Arkadaşlar ben ayarı kapatana kadar bu güncellendi. Tam bu yüklendikten sonra hatta ben şöyle yapayım. Bu yüklendikten sonra açıyoruz. Burada etkinleştirmeye basıyoruz arkadaşlar. Etkinleştirme. Buradan aşağıya geliyoruz. Yüklü servislere basıyoruz. Oradan otomatik tıklamaya basıyoruz. Sonra da kapalıya basıyoruz artık. Kapalının o şeyini açıyoruz. Sonradan da e, şey çıkıyoruz buradan. Car Parking'i falan açacağız birazdan. Sonra arkadaşlar buradan e, başlata basıyoruz. Başlata basıyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Bekleyin. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar <laughs> o patlama neydi? Az önce anneannem geldi içeri. Onun için kapattım. Şimdi buradan Car Parking giriyoruz bakın. Hatta bunu ben kapatayım, görmemiş olabilirsin. O, o uygulama... Hava ne öksürüyorsun? Hava da yanında. Ayaz da yanında ama susun oğlum, susun.
Arkadaşlar bugün isterseniz.
Buradan başlata basıyoruz. Tamam. Şimdi buradan başlata bastıktan sonra oradan... Oğlum ne konuşuyorsunuz? Oradan başlata bastıktan sonra Car Parking'e giriyoruz.
Yusuf. Hadi versene şarjı oğlum.
Tamam oğlum dur vereceğim. Arkadaşlar Ayaz bana şarj istiyor, kusura bakmayın.
Sen gene mi getirmedin şarjını? Getirdi. Getirdim.
Arkadaşlar şimdi Car Parking açıl açılmasını bekleyelim. Az önceki taktiğe benziyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben bu arada yeni açtım kanalı.
Arkadaşlar bugün Minecraft videosunun gelmesini isterseniz.
Aynen arkadaşlar bugün Minecraft videosu gelecek.
Aynen.
iki yüz otuz bin liram olmuş bu şey sayesinde, bug sayesinde.
Aynen.
Şimdi levels'e basıyoruz.
Seni bir bitireceğim.
Easy Parking'e basıyoruz en baştaki.
Sonra e-sub challenge'a basıyoruz. Buradan artı butonuna tıklıyoruz. Buradan diri seçip öyle koyuyoruz. Bu biri ne yapıyoruz biliyor musun? Bu biri on yapıyoruz arkadaşlar.
Oğlum şu T T F mahalle var ya, yanıyor ya.
on yapıyoruz. on yaptıktan sonra da on yaptıktan sonra da şu direksiyonun tam şurasına <laughs> sus oğlum. Şu direksiyonun tam şurasına da bunu yapıp bunu da on yapıyoruz.
Lola helal olsun.
Sonra bu başlatma butonuna basıyoruz. Bakın ben şu an vallahi hiçbir şey yapmıyorum. Ay sabahtan beri öksür olmuşsunuz. Bakın kendiliğinden yapıyor.
Arkadaşlar ben de bir ara indirmiştim ama sildim çünkü hafızam doluydu.
Bakın şu an kendisi kasıyor para.
Seni mi bitireceğim?
Siz böyle gece şarja takın, böyle kalsın sabaha kadar bir milyon geçiyor, üç dört milyon oluyor böyle.
Aynen arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar ben bir keresinde YouTube'larda kalmıştım. Aynı şeyi yaptık.
Ama şu şeyi de yap yapabilirsiniz.
Evet.
Bakın şunu şöyle kapatalım. Hem önceki videomdaki gibi bunu böyle bakın replay'e basarak böyle kendiniz de kasabilirsiniz.
Arkadaşlar. Aynen.
İlla onu kasacak değil ya.
Nasıl karakter çıkardık mı?
Kendiniz de Apple yani şey iOS'lardaysanız kendiniz böyle kasabilirsiniz.
Çok çıkaramam.
Çünkü iOS'ta otomatik tıklayıcı olmayabiliyor. Ya bugünlük videomuz bunu göstermek için ve bu arada car parking videoları patlayacak gidecek. Bunun içinde bu neymiş? doksan altı bin.
Oo, para. Çok iyi.
Bu ne? Onun için yani
Aynen.
Ama bir versen bir tane kostüm alacağım.
gelecek. Görüşürüz.
Ben elmaslı.
Arkadaşlar görüşürüz.
Olmaz, ben elmas biriktiriyorum.
Bay bay.